Hiç iyi olmadı. Buradaki yol kapanmış.
Ah, harika.
Burada kalamayız. Biraz yüksek.
Sam, bence senin boyun uzanmaya yeter. Gel hadi, elime çık.
Dur yardım edeyim.
Fena olmaz.
Tamam, şey ben... Ol, olur tabii, elbette.
Hazırsan çık.
Göründüğünden olmuş.
Ay anasını! Affedersiniz. <laughs>
Harika.
Orada fazladan merdiven falan görüyor musun Sam?
Aa, etrafa bir bakayım.
Son günler ne kadar acayip geçiyor, değil mi?
Evet öyle. Sam Drake'in yeniden hayatıma girmesini beklemiyordum.
Aslında ben de sana güvenebileceğimden emin değildim. Seni biraz sınamam gerekti.
Savaş alanında iki saat bekletmek de dahil miydi? Sabrımı sınadığı kesin.
Bak, oradaki gecikme kesinlikle kasıtlı değildi. Pazarda bana şal satmak isteyen küçük bir kız vardı. Hayırdan da hiç anlamıyordu.
İyi bahane.
Hey, ya, siz raylara geri dönün. Burada işe yarayabilecek bir şey buldum.
Tamam, geliyoruz. Evet Sam, ne buldun?
Şahane bir sandık buldum.
Ondan şüphem yok.
İşte aşağı itiyorum.
Dur, bir tek bununla yetişemeyiz.
Şey, doğru, haklısın. Ee...
Biz arabayı getirelim. Orada buluşuruz.
Aferin, saksıyı çalıştırıyorsun.
Neyi?
Saksı, beyin yani. Öyle denir işte, kafayı kullanmak anlamında.
Hiç aklıma gelmemişti.
Hadi ama yapma, iltifat ediyordum.
İşte geldik. Yine kolu çekiyoruz.
Bakın şaka yapmıyorum, gerçekten çok iyi gidiyorsunuz.
Tamam, hazırım.
İşte oldu. Düşüyor.
Çok güzel. Gidelim.
Evet, gel bakalım. Sıra sizde Bayan Ross.
Bana öyle deme.
Evet ama iş ahlakı bunu gerek.
O zaman hanımefendi.
<laughs> Yok, hayır öyle. Aa, hey, bunu görmemişim.
Bak, neredeyse geldik. Sam, halatımı alabilirsin.
Sen git, benimkini alabilirim.
Halat kulübüne alındığım için çok mutluyum.
Temiz, hadi gel.
Al, halatın bende.
Sağ ol.
Evet, sanırım tek eksiğimiz buydu. Asav'ın adamlarıyla Shoreline arasında en az yirmi kişi vardır.
Bekle. Sandıkta ne var?
Aa, silah, belki de cephane.
Belki de.
Shoreline silah tacirliği yapmıyor sanıyordum.
Biz... Onlar yapmıyorlar.
Bırak şimdi sandığı. Fil dişi nerede?
İşte Asav. Ve... Orka.
Kim?
Benim eski teğmenim.
<laughs> Onu hatırlıyorum. Ah, şunun saçlarının haline baksanıza. <laughs> Değil mi? Sen anladın.
Tamam, takas gerçekleşti. Fil dişi artık senin Orka'da.
Gidip alalım o zaman.
Hey, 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 bekle. Bir plan yapsaydık, dedim ya orada en az yirmi adam var.
Sakin ol. Uzun yaşarsın.
Gurur duyuyorum.
Neydi şimdi bu?
Tetikte olun beyler. Gözcülerden ses yok. Temizliğe başlıyoruz. Bayan Rosa özellikle dikkat edin.
Harika. Helikopter kalkmış, fil dişi gidiyor.
Hayır. Etrafı
Gözünüzü dört açın. Dağılın. Buradan takip edeceğim. Bulun onları. Herkes dağılsın. Buralarda saklanıyorlar. Kolaçan edin. O zaman kesinlikle buradalar. Aramaya başlayın. Hemen. Buralarda saklanıyorlar. Dağılın.
Evet.
Bir işi beceremeyecek misiniz? İndirin şunları.
Bir daha vur. Daha fazlası geliyor. Sakın gevşeyim demeyin.
Bölgeyi arayın. Hala bu lanet yerdeler. Kesin buralardalar. Neden hala hayattalar? Biri şunları kıstırsın artık.
<laughs> Evet, ne? Yuh, bu niye düşmüyor be?
Ne? Zırhı delinmiyor.
Hey, başka patlayıcı kalmadı ona göre.
Millet ne alemdesiniz?
Aa, B planımız var mı acaba?
Orka asla kaçmamalı.
Yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Hadi bir deneyelim. Yok artık. <laughs> Kafaya doğru. Hadi o zaman. Hazır mısın?
Hazırım.
Merhaba. Aa!
Hey, kötü herif! Vay anasını.
Tanrım. Fil dişi çabuk. Hayır.
Dikkat et! Sakın!
<clears throat> Hanımefendi, bu ne güzellik.
Şirketimi ne hale getirdin böyle?
Öncelikle kar oranını arttırdım.
O sorunun cevabı çok açıktı.
Seni o lanet adada öldürmeliydim.
Keşke öldürseydim. Seni kuyruğunu kıstırıp kaçarken görmek zorunda kalmazdım.
Tamam durun. Aranızda ne varsa sonra halledin. Olur mu? Ee, fil dişi lütfen.
Siz ikiniz beraber misiniz? <laughs> Ya hafızan çok kötü ya da düşündüğümden daha beter durumdasın.
Bugün de herkes benimle uğraşıyor değil mi?
İsyancılara silah pazarlayacak kadar alçalan ben değilim.
Ha işte bakın, <laughs> ben de bunu diyorum. Hep çok küçük düşünüyorsun. Gerçekten bunu cephaneyle takas ettiğimi sanmıyorsun değil mi?
Umurumda bile değil. Hemen fil dişini ver.
Yazık olacak. Havai fişekleri kaçıracaksınız.
Bir daha söylemeyeceğim.
Peki. <clears throat> Yakala. Silah var!
İyi atış.
Sağ ol.
Silah biraz şey mi?
Kalk üzerimden.
Evet, tamam. Şuna bir bakabilir miyim? Aa, affedersin ama onun üçte biri bana ait.
Chloe'nin payından alacaksın.
Tamam. Yenisin biliyorum ama bu işler böyle yürümüyor.
Hizmet bedeli olarak say.
Hey, orada dur bakalım.
Bomba almış.
Bu... Ne?
Aman tanrım, Asav fil dişini verip bomba almış.
Havai fişekler.
Bu, bu, bu dehşet bir şey.
Evet. O yol doğrudan şehre gidiyor. Pazara doğru.
En yakın kasabaya gidip yetkilileri uyaralım.
Çok geç olacak. O bomba binlerce insanı öldürecek.
E, evet, gerçekten yazık olacak. Ama istediğimiz şeyi aldık. Ben...
Ne? Trenin peşinden gitmiyorsun, öyle değil mi? İyi, tamam. Tamam, bir planın var mı?
Bu grubun planlarla işi olmaz sanıyordum.
Buna müsaade edecek misin?
Hayır, ben... Yani bir bakıma haklı gibi. Ah, bilmiyorum, tamam mı?
Bu bizim savaşımız değil. Bunu kendin söyledin. Hem trene yetişsen ne yapacaksın? Bombayı durdurman imkansız.
Haklısın.
Tamam. Tamam o zaman. Yetkililere haber verin.
Bu bizim savaşımız değil. Benim savaşım. O bomba şehirde patlayacak olursa iç savaş çıkacak. Bunu yok sayamam. Artık kaçmaktan bıktım.
Öleceksin.
Bununla yaşayabilirim. Hey! <clears throat> Fil dişinden payımı ayır. Tamam mı? Ne olur ne olmaz, değil mi?
Ah. Ne, onunla kalacağımı mı sandın?
İn hadi.
Hayır.
Ön koltuk olmaz.
Ee, tamam. Ben arkadayım.
Ne?